Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosu daha çekeceğiz arkadaşlar. İsterseniz videoya yavaştan başlayalım. Şuradan ücretsiz de varmış. O patlayan yumak var burada. Bin şeye. Tamam neyse. O teypli bro bak, bayağı bir düşmüş. Neyse. Şunu da açalım. Evet arkadaşlar, bu arada siz de Brawl Talk'tan duymuşsunuzdur arkadaşlar. Şey gelecek. Royal Pass gelecek arkadaşlar. Royal Pass'te duyduğum kadarıyla aynen Royal Pass arkadaşlar 170 taş olacak. Ben de şunu söylemek istiyorum. Ben de bu aralar taş biriktireceğim ve Royal Pass'i alacağım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, daha bugün duymuştum. Yeni efsanevi gelecek. Ama arkadaşlar adını kusura bakmayın ama adını unuttum. Adını unuttuğum için de şu an sizi ad konusunda bilgilendiremiyorum. Ama duyduğum kadarıyla o efsanevi kutulardan çıkmayacakmış. Sadece Royal Pass'ten alınacakmış arkadaşlar. Yani bildiğiniz Royal Pass olacak. Aynı şeydeki gibi, PUBG Mobile'daki gibi arkadaşlar. Bir kısmını parayı yatıranlar, yani taşı verenler alacak. Diğer kısmını da ücretsiz, yani beleş alanlar alacak. Dediğim gibi o efsanevi kutulardan çıkmayacak. Şey olacak. Royal Pass yoluyla alınacak. 170 taşı yatıracağız ve alacağız efsaneviyi. Ben gördüm arkadaşlar, menzili falan bayağı uzun. Hatta sizin de hesabınıza ilk geldiğinde Brawl Talk oradan izle diye bir buton var. Ona tıklarsanız direkt sizi zaten YouTube'da Brawl Talk'a yönlendiriyor. Oradan da girebilirsiniz ya da YouTube'a Brawl Stars Brawl Talk açıklama yazarsanız oradan da çıkar arkadaşlar. Yani karakterin ultisi de bayağı geniş. Bayağı güzel yani. Bu konuda sizi bilgilendireyim dedim. Belki duymayanlarınız falan olmuştur. Arkadaşlar bu arada ben şey yapacağım. Bu bölüm bir karakterle gireceğim ve full onunla oynayacağım. Yani videonun sonuna kadar onunla oynayacağım. Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna diyeceğim. Full tekrar oyna diyeceğim yani. Alırım ben seni abi. Hiç ultimi atmayacağım. Tamam. Ultimizi de doldurduk. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar benim bilgisayardan videolarım gelecek. Sabredin arkadaşlar. Çok az kaldı. Arkadaşlar şimdi Bir de arkadaşlar hem bilgisayardan videolarım gelecek hem de benim kulaklığım geliyor arkadaşlar. Kulaklığım geliyor. O bir pazartesi yani birkaç gün arkadaşlar benim kulaklığım gelir. Onun da kutu açılımını sizlerle beraber yapacağım. Videoyu çekerek. Bir dakika. Hı, tamamdır. Devam edelim. Bir dakika, tamamdır. Ha ne çabuk. Shelly. Büyük ihtimal. Aynen. Abi yanlış attım ultimi. Çok kötü attım. Ama alırım. Aldım. Arkadaşlar dediğim gibi birkaç güne kulaklığım da gelecek. Yani birkaç güne de kulaklığım gelecek. Onun da kutu açılımını yapacağım. O zaman markası sürpriz olsun arkadaşlar. Şeyde gösteririm markasını. Videomda gösteririm markasını. Markasını videomda göstereceğim. Videomda sürpriz olsun marka. Abi öleceğiz. Niye üstüne gittim ki? Keşke kaçsaydım abi ultimle. Oha abi -6 yedik. Maşallah. Arkadaşlar bu arada altın yağmuru etkinliği olması mükemmel oldu. Çünkü biliyorsunuz markete artık aksesuarlar da geliyor. Yani 1000 paraya satılıyor. Ondan da alabilirim yani. Spike'ın şeyi geldi markete. Abi öleceğim ya. Ultim doldu da. Abi yine -6. Neyse abi bundan sonra oynamaya başlıyorum. Bir bana gelme. Alamayacağın şeye gelme yani. Max. Sataşma abi. Sataşıyorsun da yakına gel. Oh. Ben alacağım ki onu. <gasps> Abi ben canım işte canım şeyken niye satı? Ya abi ben El Primo'yu şey yapıyorum. Tam bir dakika. Arkadaşlar ben El Primo'yu tekrardan 20 rütbeye yükseltiyorum. Sonra başka 20 rütbe olmamış bir karakterle oynayacağım. Oğlum Tix'in niye geliyorsun dibime kadar?
Tamam güzel, 4 yük olduk. Ama bana attı. O Daryl çok tehlikeli. Daryl ultisi de var vallahi. Dibime gelirse. Oha, ikisinin içinden geçti abi. Aa, alacağım. Kim yendi? Kim yendi abi? Nasıl ikinciyim ya? Abi nasıl ikinci olabiliyorum? Yok artık ya. Neyse şöyle bir kere daha oynayalım El Primo'yla. El Primo'yu tam 20 rütbe yapalım, sonra bir karakterle gireriz işte. Tamam güzel, şurada iki kutu var direkt. Evet. Şunu da alalım. Gel bakayım. Abi Shelly geliyor. Kaçmam lazım. Of. Al bul da seni aldı. Abi umurumda değil. El Primo'yu 20 rütbe falan yapmıyorum ya. Yaptım da azıcık düştü ya, ben onu demek istedim. Şöyle ne girsem ne girsem ne girsem. Yok, yükseltmeyeceğim. Aynen. Abi şu Daryl var ya, çok hızlı kırıyor kutuları. Shelly ne oldu kardeşim, ağlıyor musun? Bu kutuyu da ben alacağım. Bak bak, bana burnunu sokmaya çalışıyor. Gel buraya. Ultim doldu ki. Onun da ultisi doldu ama. El Primo gel bana doğru. Bul gel bana doğru. Bul gel. Hadi bakayım. Oha! Tamam. Ödüm patladı.
Kaçacaktım, kaçamadım. Ya Max karışma abi. Ben kendi şeyimde gidiyordum işte. Onlara ben burnumu sokarım abi. Gel El Primo ortak. Tamam, gel El Primo ortak olalım. Vay armut vay. Aa, üstüne düştüm. Tamam yürü git. Öldün öldün, daha neyi zorluyorsun? Nita geliyor. Nita. Abi çok güzel kaçtım var ya. İşte kaç. Kaçamadım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.